Nokta nokta. Herkese merhaba arkadaşlar, benim yeni videodayım. Neydi? Bana önceki videoda kolej çıktı. Ay yani video değildi. O zaman video değildim ve video çektim ama video birden kapandı. En başa aldı. O zaman ben video o zaman atamadım. Yani ben şimdi yeni kulüp kurdum. Bekliyorum. Adı bu. Şey orada hepsi. Buraya ilk gelene 25 TL kod vereceğim, bekliyorum. Bak ama insanlar şimdi öyle az almasın. 6000 kupa üstü bekliyorum sizden. Buradaki arkadaşlarımla şey söylüyorum. Selam. Hadi bakalım. Ve 12.000 kupa oldum. Biliyorum arkadaşlar, ben bu koleti nasıl çıkarttım. Bakın. Buraya Landy yazdım. Mera'yı açtım. Çıktı. Abi ama keşke Amber. Arkadaşlar bekliyorum. Durum. Ben şimdi bu video açacağım. Hatta bakın bir daha göstereyim. Kulüp etiketini yazarak, hatta durun bir. Ben bir yazayım. Sizin dur. Ben şuraya bir şey yazayım. Dur. Bir saniye. Bir saniye. Şöyle şunu mu? Evet. Tamam. Bakın. Bakın şimdi bak, büyük harflerle bunu yazıyorum. Bak. Kulüp ara yerine basıyorum ama şey gelmiyor. Heh. Gördüğünüz gibi. Durun bekleyin. Bakın bir şey. Tamam. Bak sonra bak ya, unuttum onu. L sonra C sonra 9 9, ay boşluk yok. L C, dur bakayım. Ay niye böyle oldu? L C, evet 9 sonra Y ve Allah hepsi gitmiş la. Niye böyle oldu? Şu an var ya üzüldüm. Hadi bak bakın dur ya, ben demeyeceğim. Yazıyorum. La. Ha? L C. Gördüğünüz gibi bunu yazarak buraya gelebilirsiniz. Bu benim falan. Gördüğünüz gibi şurada yazıyor. Araya bastığında sadece bir tane var yani. Çünkü yazdım. Şarjım 2 ve şarjı takıyorum. Tamam, şarjı okey. Gördüğünüz gibi. Hadi bay bay. Bay bay.